Ben geldim.
Peki yasak olduğunu bilmiyor muydun?
Bilmiyorum kardeşim. Benim televizyonum yok. Ben köyde yaşıyorum. Evimden dışarı dipiden çıkılmaz. İki gündür, iki gündür, on üç gündür güneş var. Anladın mı? Kar küreye küreye işim bitti zaten. Maaşımı almaya geldim kardeşim.
Ha. Şimdi biz seni köyüne götüreceğiz. Alışverişini yapacağız. Seni arabaya bindirip götüreceğiz, tamam mı? Alışverişin ne olacak, ne yapacak bil- alabilir mi? Ne alacaksın sen biliyor musun alınacakları?
Kardeşim benim tereyağım yok, ekmeğim yok.
Evet.
Ondan sonra işte yoğurt alacağım, katık alacağım, bunlar alacağım.
Tamam, onları biz alacağız sana. Gel seni biz köyüne bırakacağız, tamam mı dayı? Seni gel, gel, gel.
Sağ olun, Allah razı olsun yani.
Seni...
Sağ olun, Allah razı olsun.
Başka bir eksiğiniz var mı?
Sağ olun, yok, başka bir eksiğim yok, Allah razı olsun.
İyi günler. Kendinize iyi bakın.
Dayı bir daha çıkma, tamam mı?
Buyur.
Bir daha çıkma.
Çıkmam abi, zaten ben ay başından ay başına girdim.
Bir daha çıkma. Şey olsun, tamam mı dayı? Hadi Allah'a emanet ol.
Tamam abi.
Hayırlı günler. Dua et.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Dua et. Dua et.
Öpme kardeşim, sağ ol.
Tamam oldu dayı.
Allah'ınız, Allah tuttuğunuz altın yapsın.
Amin cümlemizi.